Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Kütahya yöresi kayıtlı Havada Turna Sesi Gelir türküsünün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Kaynaklarını Ahmet İnegöllü'nün, yani Hisarlı Ahmet'in yapmış olduğu ve Yücel Paşmakçı tarafından bakıyorum bin dokuz yüz altmış beş yılında derlenmiş olan bir türkü. Eviç makamında bir türkü. E, halk müziğin ayak kavramı içerisinde de e, misket ayağı olmuş oluyor. E, bu türkümüzün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. E, donanımda eviç makamına uygun şekilde do diyez ve fa diyez almış dörder komalık dokuz dörtlük e, bir eser. Hemen referans sesimizi alalım ve türkümüzün notalarını okuyalım. üç sayfa olarak uzun uzadıya e, yazılmış. Fakat ben bu üç sayfanın tamamını okumak istemiyorum. E, yani e, zira ikinci e, kıta ile birinci kıta birbirinin birebir aynı, e, bir farklılığı yok. Onun için ikinci kıtayı okumaya gerek e, duymuyorum. Bir buçuk sayfa olarak okuyacağız. E, bu kifayet eder. Arkadaşlar e, istiyorlarsa e, notalarını indirip devamında okuyabilirler. Evet, karar sesimiz bu. Fa, re, do, re, do, si, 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 do, si, la, sol, fa, mi, fa, fa. Ölçü tekrar olduğu için yeniden alıyoruz. Fa, re, do, re, do, si, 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 do, si, la, sol, fa, mi, fa, fa. Fa, sol, la, si, do, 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 si, la, si, sol, fa, fa, fa. Orada e, gördüğünüz gibi böyle minik çarpmaları eklemiş. Onları notayı okurken e, okumuyoruz. İcra ederken e, yaparız onları. Devam ediyorum üçüncü satırın başından. Fa, sol, la, si, do, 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 si, la, si, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, fa, fa, fa. Hemen söz girişi. Fa, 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 mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, re. Bakın burada e, ölçü on iki dörtlük ve bir yerde mi'yi diyez kullandı ve ölçü sonuna kadar o mi diyez geçerli olduğu için diğer mi'leri de e, mi diyez olarak kullandık. Fa'mız da diyez olduğu için bu e, geçiş eviç makamının e, çok böyle ayırt edici özelliklerinden birisidir zaten. Ve hemen beşinci e, satırdan e, Kanadı kırık, e, yöre ağzıyla söylemiş. Kanadı kırık manasına. Oradan alalım. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, mi, sol, mi, fa, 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 fa. Ve burada ara bir e, saz bölümü var. Hemen orayı da okuyalım. Fa, la, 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 si, sol, fa, mi, fa, fa, mi, fa. Devam ediyoruz. Bu sefer on dört dörtlük. Fa, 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 mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, si, re, re, la, la, mi, re, mi. Ve dokuz dörtlük bir bölüme geldik. Re, do, re, mi, do, si, la, la, si, la, fa, sol, fa, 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 fa. Buradan on dört dörtlük bölüme röprizle dönüyoruz. Fa, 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 mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, si, re, re, la, la, mi, re, mi, re, do, re, mi, do, si, la, la, si, la, fa, sol, fa, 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 fa. Ve yeniden on iki dörtlük bölümle devam edelim. Fa, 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 mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, fa, re. Ve burada yeniden dokuz dörtlük bölüme geçecek ve ikinci sayfada devam edeceğiz. Do, re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, mi, sol, mi, fa, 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 fa. Ve yeniden o e, ara saz bölümünü okuyoruz. Fa, la, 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 si, sol, fa, mi, fa, fa, mi, fa. Ve yeniden on dört e, dörtlük bölüme geçiyoruz. E, sürekli gördüğünüz gibi usul değişiklikleri var. Fa, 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 mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, si, re, re, la, la, mi, re, mi. Ve yeniden dokuz dörtlüğe geçtik. Bunlar hep daha önceki bölümlerde okuduğumuz yerler. Re, do, re, mi, do, si, la, la, si, la, fa, sol, fa, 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 fa. Ve buradan aç kapıyı bölümüne röprizle dönüyor. Fa, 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 mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, la, sol, fa, sol, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, si, re, re, la, la, mi, re, mi, re, do, re, mi, do, si, la, la, si, la, fa, sol, fa, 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 fa. Evet. E, devamını okumayacağım. E, şu ana kadar okumuş olduğumuz bölümle birebir aynı zira arkadaşlar. E, belki minicik böyle e, hece bağlarıyla sözlerle ilgili e, farklılık olabilir. E, o kayda değer bir farklılık değil. Ee, özellikle aralarda bir takım izahlar, işte nota e, şeyler, usul değişiklikleri var falan e, diye söyledim. Minik kesintiler sağlamaktı. E, zira notasını okurken dahi e, telifle ilgili sıkıntı yaşıyoruz maalesef. E, bu yüzden araları özellikle böldüm. E, bunu uzun sap bağlamalarınızda çalmak istiyorsanız arkadaşlar e, video bilgilerinde yapmış olduğum dersin linkini bulacaksınız. Ve performans videosunda da e, trafiğiyle alakalı e, bir kanaat oluşur. Bir başka nota solfej videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.